Ben Salim Coşar, e, Soğanlık Orta Mahalle Muhtarı, Kartal Muhtarlar Dernek Başkanıyım. on sekiz senedir muhtarlık yapıyorum. E, Ramazan malum, mahallemizdeki ihtiyaç sahiplerine bir nebze olsun, bizlerin de vatandaşın vermiş olduğu yardımları o insanlara ulaştırıp onlarla bir şekilde e, köprü vazifesini görüyoruz. E, bu mübarek Ramazan ayının tüm İslam alemine huzur, barış ve e, refah getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Erol Yurdakul, Soğanlık Yeni Mahalle Muhtarı. Ee, öncelikle e, mahalle sakinlerimizin, vatandaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun e, Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. E, İnşallah Rabbim tekrarına e, kavuşturur bize.
Kartal Yakacık Çarşı Mahalle Muhtarı Senem Özdemir. Öncelikle Yakacık Çarşı Mahalle komşularımın ve tüm İslam aleminin bayramını kutlar, sağlıklı, mutlu günler dilerim.
Kartal Esentepe Mahallesi Muhtarı Ramazan Kula. Öncelikle e, bu Ramazan ayında muhtarlık olarak e, yaklaşık bin aileye e, kumanya ihtiyaçlarını vatanda hayırseverlerimiz sayesinde karşıladık. E, bu sene ülkemizin e, bu zorlu pandemi sürecinden sonra e, üstüne bir de ha, ekonomik bir sıkıntıdan dolayı e, sağ olsun hayırsever komşularımız ihtiyaç sahibi ailelerimizin imdadına yetişti. Bu sayede çok ciddi şekilde e, erzak, kumanya ve market çeki dağıtımına üstlendik. E, bu vesileyle e, tüm hayırsever komşularımıza teşekkür ediyorum. Başta mahallem olmak üzere ilçemize ve Türkiye'mize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Karlıktepe Mahalle Muhtarı Barış Korkmaz, Ramazan Bayramı'nı Karlıktepe Mahallesi'ne ve Kartal'ımıza sağlık, huzur, barış getirmesini temenni ediyorum. Hayırlı bayramlar.
Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Gülcan Aydın. Yaklaşan Ramazan Bayramı'nın vesilesiyle öncelikle mahalle sakinlerimin bayramını kutluyorum. Tüm İslam aleminde bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Hayırlı günler. Ee, ismim Mahmut Evren. Ben Kartal Yunus Mahalle Muhtarıyım. Ee, ilk dönem muhtarım. Ee, Ramazan e, çok e, yoğun bir şekilde geçiyor. Ramazan'da e, ihtiyaç sahibi ailelerimize e, elimizden geldiği kadar hayırsever vatandaşlarımızın yapmış olduğu yardımları onlara ulaştırmaya çalıştık. E, biz sadece arada bir köprüyüz. Onların getirdiklerini biz ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Yoğun bir Ramazan geçirdik. İnşallah e, komşularımızın, ihtiyaç sahibi komşularımızın e, Dertlerine birazcık olsun merhem olabilmişizdir. E, Ben bütün e, komşularımın, bütün mahalle sakinlerimizin e, Ramazan'ını tebrik ediyorum. Ramazan bayramını da tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
İstanbul Kartal Yakacı Mahalle Muhtarı Paşa Akyıldız. Ee, Ramazan Bayramı bütün komşularımın, mahalle komşularımın bayramını kutluyorum. Ee, Türkiye'min ve bütün Müslüman aleminin de bayramını kutluyorum. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu geçmesini diliyorum. Yüce Mevlam'da tekrar huzurlu şekilde bir dahaki bayrama kavuşmayı nasip etsin inşallah.
Kartal Uğur Mumcu Mahalle Muhtarı Soner Eker. Öncelikle mahallemin Ramazan Bayramı'nı kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Ve ayrıca tüm Türkiye'nin Ramazan Bayramı'nı kutluyor. Rabbim hayırlı, uğurlu, güzel günler nasip eylesin hepimize. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Arzu Keskin, Kordonboyu Mahalle Muhtarıyım. Öncelikle mahalle sakinlerinin Ramazan Bayramı'nı tüm içtenlikle kutluyorum. Güzel ilçemiz Kartal'ımızda yaşayan bütün vatandaşlarımıza bu bayramın güzellikler, esenlikler, birlik, beraberlik içinde, huzur içinde güzel bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum.
Ben Gümüşpınar Mahalle Muhtarı Miktat Gürsel. Bir Ramazan ayı son, ayının sonuna geldik. Ramazan ayı içerisinde mahalle sakinlerimizden mahallemizde yaşayıp ekonomileri iyi olmayan vatandaşlar için belli miktarda yardımlar geldi. O yardımları da vatandaşlara dağıttık. İnşallah Ramazan bayramı tüm mahalle sakinlerimize, ilçemize, ilimize, ülkemizde yaşayan tüm insanlara hayırlara vesile getirir. Ben muhtar olarak bütün mahalle sakinlerime ve bütün eşe dosta saygılar sunarım. Sağlıklı günler dilerim, hayırlı bayramlar dilerim.
Ben Kartal Yukarı Mahalle Muhtarı Ünal Özuğurlu. Başta Yukarı Mahalle sakinleri, çok değerli Yukarı Mahalle sakinleri olmak üzere tüm Kartal'ın bayramını en içten dileklerimle kutlar. Sağlık, mutluluk, huzur dolu günler dilerim.
Hürriyet Mahallesi Muhtarı Fatih Ekiz, Ramazan Bayramı tüm İslam alemine huzur, mutluluk getirmesini temenni ediyorum. İnşallah bir daha pandemi gibi bir hastalıkla ülkemiz boğuşmaz. Tüm sevdiklerimize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Arif Koç, Çavuşoğlu Mahalle Muhtarıyım. Dört dönemdir buradan e, muhtarlık görevimi yapıyorum. Mahallemin eksikleri ne varsa tamamlamaya çalıştım. E, bütün Çavuşoğlu'nda ikamet edenler ve bize oturanlar, gençleri, yaşlıları, hepsini, yaşlarının elinde öperim, gençlerin gözünde öperim. Hepsini bayramını kutluyorum. İnşallah önümüzdeki daha iyi seneler, tamam mı? Güzel kazançlar dilerim. Kartal halkına da saygı ve selamlarımı sunarım.
Atalar Mahalle Muhtarı Erhan Gülmüş. Soyadımda Gülmüş kelimesinin olduğu gibi Rabbim kimseyi öncelikle ağlatmasın. Güzel bir e, süreçte güzel bir baharla bir bayrama gireceğiz inşallah. Bundan önce yaşanan tüm olumsuzluklar geride kalır. Bundan sonra bu baharla beraber güzel günler bizimle olur diye düşünüyorum inşallah. Çocuklarımızı ve yaşlılarımızı ziyaret etmeyi ihmal etmeyelim. Çocuklarımızı sevmeyi, yaşlılarımızı yalnız bırakmamaya özen gösterelim. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Nice nice güzel bayramlara.
Memiş Dikilitaş, Kartal Cevizli Mahalle Muhtarıyım. Cevizli Mahalle sakinlerim ve tüm İslam alemin bayramını kutluyorum.
Ee, ismim Zeki Dağ, Kartal Orhantepe Mahalle Muhtarıyım. Ee, öncelikle Orhantepe Mahallemin, ülkemin ve tüm İslam alemin Ramazan Bayramı'nı kutlarım.
Ben Yalı Mahallesi Muhtarı İsa Durmuş. Bu sene Ramazan'da e, elhamdülillah hayırsever vatandaşlarımızın, devletimizin, e, belediyemizin, Büyükşehir ve Kartal Belediye'mizin yaptığı yardımları mahallemizdeki ihtiyaç sahiplerine teslim ettik. E, Allah veren eller her zaman eylesin inşallah. Ramazan bayramımızı en içten dileklerimle kutlar. Sağlık, sıhhatli, uzun ömürler dilerim mahalle sakinlerimize ve tüm İslam alemine saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Ben Ömer Özaydın, Topselvi muhtarıyım. Ben muhtar olmamın sebebi de şudur. Benim rahmetli azazı, aza olarak devam ettiğim Ramazan Keklik vefatından sonra altı aydan beri Ramazan Keklik vefatından sonra ben muhtar olarak atandım. Topselvi'de hizmetleri vermeye devam etmekteyim. Özellikle Topselvi halkının bayramını, mübarek bayramını kutlar ve sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum hepsine.